Oğlun James iyi bir çocuk mu?
İyi bir çocuk mu? İyi bir çocuk mu? Niye ki? Fakirlere yardım mı ediyor? Hayır amına koyayım. Evdeyken ne bir içiyor, ya otuz bir çekiyor, ya da o amına kodumun oyununu oynarken götünü büyütüyor. Böyle çocukları görüp de ülke bok çukurunda diyorlar işte.
Peki ya sen?
Ben mi? Ben mi? Arkadaşım, o çocuğun sahip olduğu şeylerin hiçbiri bende yoktu. Ben onun yaşındayken iki kere hapse girmiştim. Banka soydum, orospu çalıştırdım, uyuşturucu soktum be.
Sen bunları başarı olarak mı görüyorsun?
Onlar bana verilmiş imkanlardı. En azından onları kullandım.
Peki bu imkanlar seni nereye getirdi?
Tam olarak bu amına kodumu yerine getirdiler. Yolun sonu. Kocaman bir evim, hiçbir sike yaramayan bir çocuğum var ve beni kimse siklemediği için sadece seninle konuşabiliyorum. Tabii ben hayali yaşıyorum ve o hayalin amına koydular, amına koydular.
Dök içine kardeşim, dök içine.
Sanırım yaptım az önce.